Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son dönemlerde yaşanan depremlerden dolayı jeoloji mühendisi uzman profesör doktor Örgün Ahmet Ercan'dan açıklamalar geldi. İzmir depremini günler öncesinden söylediğini hatırlatarak Örgün Ahmet Ercan, Akdeniz ve Ege faylarında birikmiş gerilimler mevcut. Bundan dolayı sürekli artçılar yaşanmakta bu bölgede dedi. Son dönemlerdeki artçılar işaret ediyor ki Fay ben kırılacağım demekte. Bundan dolayı bazı iller dikkatli olmalılar. Özellikle Denizli, Muğla, Antalya, Aydın, Burdur, Ismarta, İzmir her an deprem olacakmış gibi hazırlıklı olmalılardır dedi. Uzun zamandır kırılmayan faylardan bahsediyoruz. Faylar birbirine bağlı ve artçılar bunları tetikliyor. Maalesef risk de bundan dolayı sürekli artmakta. Son depremlerde dikkat çeken konu ise Menteşe Yarımadası özellikle güneybatı kısmı çok gergin. Bu gerginlikten dolayı da etkilenebilecek alanların riski de maalesef artmakta. Kaş, Finike, Fethiye, Dalaman, Ula, Marmaris, Bozburun, Datça, Bodrum bu gerginlikten ciddi şekilde etkilenebilecek alanlardır diye açıklamalar geldi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan tarafından konuyla alakalı yorumlarsın ülkemiz deprem Ülkesi her bölgede her an deprem olacakmış gibi tedbirlerimizi almamız gerekmekte sonraki videolarda görüşmek dileğiyle Şimdilik hoşçakalın